Karnabahar kızartması yapalım bugün de. Karnabaharlarımızı ayıkladım arkadaşlar. Güzelce yıkadım tertemiz. Buralarında siyahlık olan yerleri de aldım güzelce. Şimdi suyumuzu ocağa koydum, kaynıyor. Bir yarım limon sıkıyorum suyuna, beyaz olması için karnabaharımızın. Şimdi suyuna da tuz atalım arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı tuz attım. Karnabaharlarımızı da koydum. Bıraktım. Biraz haşlansın. 15 dakika haşlansa yeterli. Ağzını kapatalım. Çok yumuşak olmasın arkadaşlar. Kızartacağımız için biraz kıtır olsun. Evet arkadaşlar, karnabaharımız haşlanırken onu kızartmak için biraz toz biber koydum. Nane, karabiber. Sonra biraz da un. Tuz koyalım bir. Bir kaşık da tuz koyalım. Yeterli. Şimdi bunlar için 3 tane de yumurta kıracağım bunların için arkadaşlar. Kırıp çırpalım. Karnabaharım da haşlandı arkadaşlar. Süzdüm. Böyle biraz küçültelim. Daha güzel oluyor kızarması. Siz acı seviyorsanız arkadaşlar pul biber de koyabilirsiniz sosuna. Bu şekilde yumurtamızı çırptım. Soğuyunca yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Benim şimdi önce yumurtalı karışımı, sonra unlu karışımı bu şekilde. Bu şekilde yapalım karnabaharlarımızı. Sonra kızgın yağımıza bırakalım. Bakın.
Bir taraftan yapayım ben. Hem kameraman hem sunucu olunca biraz zor oluyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bu şekilde. Kanalıma da abone olursanız, sunumlarımı beğeniyorsanız arkadaşlar zil butonunu da açın. İlk yaptığım yemekler size gelsin. Bu şekilde kızartıyoruz çevire çevire. Etten daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Bakın kızardı bile. Ben 3 yumurta kırdım. Sizin karnabaharınız azsa ona göre yumurtasını ayarlayabilirsiniz. Onu da az koyabilirsiniz. Bunun içine yumurta kırıntıları, karnabahar kırıntıları girdiği için pek hoş olmuyor. Onu dökmemiz gerekiyor sonra. Bakın kızarıyor arkadaşlar. Güzelce kızartalım. Mis gibi o. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.